Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir AliExpress üzerinden bir sipariş vermiyordum. Bugün tekrardan bir sipariş vermek istedim. Bir tane havya seti alacağım. Bunu Trendyol'da buldum fakat Trendyol'da gelen ürünle gösterilen ürün farklı olduğu için AliExpress üzerinden sipariş etmeye karar verdim. Normalde AliExpress içerisine giriyorsunuz ve arama bölümünde istediğiniz ürünün adını yazıyorsunuz. Ben de böyle yaptım. İlginçtir arkadaşlar. Bu almak istediğim ürün Trendyol'da iki yüz altmış lira civarındaydı. Ve yanında çantası, işte cımbızı, lehim teli, temizleme ucu vesairesi yoktu. Sadece havya olarak satılıyordu. Ben buradan AliExpress'ten çok daha ucuza buldum bu ürünü. Ve şöyle ki Trendyol'da gösterilen ürünle burada gösterilen ürün arasında da fark vardı. Aslında ürün kodu aynı fakat Trendyol'da resimde burada gördüğünüz J C D seksen diye gösterilen ürün tamamen farklı gönderiliyordu. Ben de o ürünü iade ettim daha sonra Trendyol'dan aldıktan sonra. Şimdi AliExpress üzerinden bu ürünü buldum. Farklı varyantları var. İşte burada görüyorsunuz yanında uçlu, çantalısı vesairesi var. Ben kendime uygun olanı buradan seçtim. Burada dikkat ettiğim şey free shipping, yani ücretsiz gönderimlerden birini seçtim. Daha önce neredeyse bütün ürünleri Türkiye'ye ücretsiz yolluyordu ama artık şimdi bir gönderim ücreti alıyorlar. İşte bu ekran ilginç arkadaşlar. Daha önceden vergiyi biz P T T'ye ödüyorduk. Kapıya gelen görevliye ödüyorduk ve vergi bizim için biraz sürpriz oluyordu. Fakat artık sürpriz değil. Buradan herhangi bir ürünü seçip sepete eklediğinizde ödeyeceğiniz vergiyi burada görüyorsunuz ve ödemeyi de AliExpress'e yapıyorsunuz ki bu çok iyi olmuş. Hangi ürüne ne kadar vergi öderim sorusu hep kafamızdaydı. Bu artık çözülmüş görünüyor. İşte görüyorsunuz ürünün toplam bedeli yüz yetmiş iki lira, gönderi ücreti yok, ücretsiz ve ödenecek vergi de seksen lira. Arkadaşlar bunu ödedikten sonra kapıda herhangi bir vergi ödemiyorsunuz. Tamamen her şeyi AliExpress üzerinden ödüyorsunuz. Devlet de parayı AliExpress'ten tahsil ediyor. Bu bence çok iyi olmuş. Hep bu büyük bir sıkıntıydı. Ne kadar vergi vereceğim? Bir ürünü beğeniyorsunuz, alıyorsunuz, kapıda size sürpriz olarak vergisi karşınıza geliyordu. Artık böyle bir sürprizle karşılaşmıyorsunuz. Hangi ürünü aldınız, ne kadar vergi ödeyeceksiniz bunu buradan görebiliyorsunuz. Hala bazı ürünlerde AliExpress avantajlı olabiliyor. İşte görüyorsunuz ben burada toplam iki yüz elli üç lira ödedim. Ve ürün de arkadaşlar tam on iki gün sonra Aras Kargo ile geldi. Artık P T T ile de gelmiyor. İşte burada görüyorsunuz Aras Kargo'nun standart paketiyle benim kapıma kadar geldi ve kapıda da hiçbir ekstra ücret ödemedim. Açıkçası bu sistem hoşuma gitti. Siz de eğer farklı bir ürün almak istiyorsanız AliExpress'i tekrar düşünebilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.